Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Bu haftaki konularımız gündem. Nasılsın abi?
Sağ ol abi, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Böyle bir iki hafta fonları konuştuk.
Birikti.
Ee, birikti. Birkaç tane daha öneri var. Onları da ilerleyen zamanlarda konuşuruz ama bir tekrar gündeme dönelim dedik. Gündem yoğun.
Kaçırmayalım.
Aynen, bir gündemi yakalayalım. Sonra devam ederiz. Haftanın önemli gündemlerinden bir tanesi B Y D yatırımı.
Evet, B Y D yatırımı. Yani ilk doğrudan yatırım haberi.
Evet.
Bu ekonomi dönüşümü başladığından beri, geçen seneden bu yana ilk beklediğimiz doğrudan yatırım haberi Çinli elektrikli otomobil üreticisinden geldi. Bunun önemi yirmi yedi yıl aradan sonraki ilk doğrudan yatırım yapan otomobil şirketi. En son bin dokuz yüz doksan yedide Honda yatırımı vardı burada. Şimdi Çinliler Manisa'da bir, bir üretim tesisi kuracaklar.
bir milyar dolarlık bir yatırım.
bir milyar dolarlık bir yatırım. beş bin kişiye istihdam sağlaması bekleniyor ve iki bin yirmi altı sonunda üretime başlaması bekleniyor. Tabii bu tarih değişebilir. B Y D'nin işte C E O'su konuştu bu konuda. Hani daha erken bitirmek istiyoruz dedi. Belki hani iki bin yirmi altı ortalarına falan yetişebilir. Önemli bir yatırım. Yani ilk doğrudan yatırım, ilk yabancının hani ilgi gösterdiği yatırım bu oldu. Çok büyük bir üreticiden gelmesi de anlamlı. Yani B Y D çok büyükler.
Çok çok büyük.
Yani en son hatırlamıyorsam yedi yüz bin civarı çalışanı vardı. Sadece biliyorsun hani elektrikli araç değil, hani birçok elektronik cihazın da bataryasını üreten bir şirket. Ama elektrikli araçlarda çok büyükler ve çok yeni bir şirket. doksan beş senesinde kurulmuş. Bu açıdan önemli. Bu arada arka arkaya başka doğrudan yatırım haberleri de geldi. Daha doğrusu hani onların, onlar tabii daha dedikodu boyutunda. İşte Alman şanzıman üreticisi Z F Friedrichshafen, doğru söylediğimi bilmiyorum.
Sen söylemişsindir.
<laughs> Yine bu tarafa bir üretim kaydırmayı düşünüyor. Almanya'daki personel maliyetlerinin yüksekliğinden dem vuruyorlar. Yine Skywell Çinli, yani bayağı yönetim kurulu boyutunda bir Türkiye'yi ziyaret gerçekleştirdiler. Buradaki distribütör Ulu Motor'la birlikte. Onlar da çok ilgililer. TOGG'un yine Çinli Guangzhou Otomobil Grup'la bir ortak üretim yapma planı var. Yani bunlar böyle arka arkaya çıktı son on beş günde. Yine Sanayi Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da C N B C yayınında hani B Y D ile anlaştık, bir tane daha böyle hani çok masanın üstünde bir anlaşma var dedi. Hani bu tarafta demek yani ilginin olduğunu o da tescil etmiş oldu, teyit etmiş oldu. Bu açıdan önemli.
Güzel özetledin. İki şey var. Bir iki hafta önce, iki hafta değil, bir ay önce konuşmuştuk. Kardeşim ülkeye gelmiyor, yatırım yapmıyorsanız şey yapın diye. Hani ölüm ölürüm Türkiye'm e, mottosunda.
Aynen, aynen.
Çok güzel oldu yani direkt katkısını. Tabii ki daha önceden planlanmış ve gizli yürütülmüş bir şeydir. Bu bir tane vergi geldi, bir hafta sonra Türkiye'ye yatırım yapalım diye bir karar yoktur.
Tabii.
Onun bir fizibilite çalışmasını yapmışlardır. Görüşmeler devam etmiştir arka planda.
E, sızmaması çok hoşuma gitti benim.
Hı hı.
Birincisi. İkincisi çok büyük bir yatırım ve Sadi Kaymaz abi Dragonomi nokta com, e, daha Perşembe günü paylaşmıştı. Dediğin gibi çok büyük bir firma. Yani bir tek otomotiv alanda işte batarya ve bayağı bir tablo halinde e, servis, aynen tedarikçilerini falan paylaşıyor.
Apple'ın çok büyük tedarikçisi bu arada.
Servis ettiği, e, hizmetleri paylaşıyor. Çok çok büyük bir şirket. iki bin yirmide devamı gelebilir. Onun dışında diğer Çinli firmaların gelmesi, ben Türkiye'deki otomotiv piyasasında rekabeti çok merak ediyorum.
Evet.
Çok uzak olmayan gelecekte aslında bu iki sene sonra, üç sene sonra, e, müthiş bir rekabet olacak. Bu da bize yarayacak. Yani halka yarayacak, e, çalışana yarayacak, vatandaşa yarayacak.
Hı hı.
Çok çok güzel bir şey. Öte yandan borsaya açık şirketlerimiz var. E, otomotiv tarafında işte Doğuş Otomotiv, Tofaş, Ford Otosan. Ben bu yatırımların Ford Otosan'a Türkiye özelinde çok dezavantaj sağlayacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zaten yüzde seksen seksen beş ihracat payı var.
İhracat.
İşte onlar da Romanya'da bir yatırım yapıyor. Ama genel Çin'in Ford Otosan'da bir dezavantajı var mı? Tabii ki Çin'le, yani Türk şirketleri değil. Dünyada zaten herhangi bir şirketin Çin'le yarışması çok çok zor.
Çok zor.
Yani bu Amerika'da da geçerli. Biliyorsun yaptırımlar var. Avrupa Birliği kararlar alıyor. O bir risk. Her zaman risk Ford Otosan için. Ama Türkiye pazarını işte çok kötü etkileyecek, Ford Otosan kötü etkilenecek diye çok bir düşüncem yok. E, ama Tofaş tarafında özellikle biliyorsun yıllardır Egea hep ilk sırada. İşte bir Chery girmişti ilk beşe. Hemen ne oluyor demiştik. Zaten vergi geldi sonra. O yüzden rekabet çok hoşuma gidiyor benim. E, bu da dediğim gibi bize yarayacak. Çok mutluyum yani.
yüz elli bin araçla üretime başlamayı düşünüyorlar. Bunun daha sonrasında arttırmayı düşünüyorlar. Bu sadece aslında Türkiye'yi hedefe almış bir yatırım değil. Aynı zamanda muhtemelen Türkiye'nin hani bu gümrük tarafını da kullanmak isteyecektir B Y D ve Avrupa tarafına da bunu bir ihraç etmeyi düşünüyordur. Belki ilk faz yüz elli bin lira ama daha sonrasında kapasite artışlarını görebiliriz.
Tabii.
Burada tabii Volkswagen'in planladığı yerde Manisa olması da e, evet, evet.
Evet, Manisa. Çok güzel bir yer diyorlar bu arada. Okuduğum haberler, yani yanlış hatırlamıyorsam beş bin kişilik bir istihdam sağlayacaklar.
Evet.
Orası yerel halk için çok güzel ve bölge çok iyi ya dediğin gibi. Değerli bir bölge.
Kesinlikle öyle. Bu arada şeye geçelim. İlk altı ay yatırım ürünlerinin getirilerine. TÜİK bunu aylık açıklıyor. Hangi ürünün ne kadar getiri sağladığını, işte mevduat, dolar, işte euro, tahvil ve bununla birlikte bir fon büyümelerine bakalım. Çünkü fonlar inanılmaz son dönemde büyüyorlar. Son M K K verilerinde beş milyonu geçti fon yatırımcı sayısı ve fon büyüklüğü de üç virgül on beş trilyon lirayla rekor tazeledi.
Yatırımcısı.
Yatırım araçları getirilerinde aylık bazda en yüksek reel getiri, ya burada yurt dışı İ F L bunu arındırıyorlar. En yüksek getiri mevduatta oldu. bir seksen sekiz oranla, bu arındırılmış orandır.
Net.
Net yani. İkinci sırada yine külçe altın ve üçüncü sırada Borsa İstanbul yer aldı. İşte tahvil tarafı ve yani döviz tarafı biraz daha zayıf.
yüzde birin altında onlarda.
yüzde birin altında. Yani yatırım fonlarına dediğim gibi inanılmaz bir kayış var. İşte son altı ay sen işte yayınlarda biz son iki programda bahsettik. Yani bireysel yatırımcının zorlandığı bir sene. Fon tarafına ilgi de bu anlamda aslında çok da şaşırtıcı değil galiba.
İşte en son salı akşamı yaptım. <clears throat> Yanlış hatırlamıyorum. Çarşamba akşamı özür dilerim, fon webinarını.
Çarşamba akşamı.
Orada bahsettim. yüzde seksenin üzerinde getiriler var yılbaşından bugüne.
Bununla yarışmak imkansız bu arada.
İşte yani çok çok ciddi getiriler. Orada hem yayında bahsettim, burada da bahsedeyim izleyenlerimize. Tufan Demirel bir programa katılıyor YouTube'da. İyi gelir yanlış hatırlamıyorsam. İki hafta önce orada şeyden bahsediyor. Fon, fonlara para girişi oluyor. Büyük fon yönetmek biraz problem. Tabii ki küçük yönetmek daha kolay ama orta uzun vadede aslında çok bir etkisi yok. Çünkü para girişi oldukça itici güç oluyordu hisselere.
Hı hı.
O yüzden bu hisselere, yani fonlara para girişi oluyor. Fonların içinde elindeki hisselere para girişi oluyor doğal olarak. Bir döngüye girdik. Buradan çıkış olursa çok tam ters olur.
Ters etki olur.
Tam ters e, tepki olur. E, çok iyi olmaz. Negatif e, sonuçlar olur ama şu an mevcut tarafta benim çok hoşuma gidiyor. En azından e, yatırımcının bilinçlenip fon tarafına kayması. Ben her zaman diyorum, portföyü hani çok bilen birisi değilse tamamen fonlara kaydırmalı. Bilen birisi ise de biraz fonlara, biraz kendi yönetmeli. Ama fonlar o çeşitlendirmenin içinde olmalı. Çünkü sizin e, bizim bilmediğimiz sektörleri, e, şirketleri bulma ihtimalleri var ve görüşme ihtimalleri var daha yakından. O yüzden fon tarafı değerli. Bunları da hep konuşuyoruz. Fintables'ın yeni bir özelliği geldi biliyorsun.
Hı hı hı. Anlık getiri.
Ee, sen zaten aynen anlık getiri, yani sapmaları da yayınlıyor ama son beş gün sapmayı baz alarak anlık getirileri görebiliyorsun. O da çok böyle istenen, talep edilen bir şeydi. Ee, burada da amaç zaten e, kolay veriye ulaşmak olduğu için e, kullanıcı tarafından talep edilen bir şeyin yenilik olarak gelmesi çok güzel bir şey.
Fona olan ilgiyi de arttırmasını bekliyorum ben.
Evet.
O anlık getiri güzel oldu kıyaslama açısından. Birkaç rakamla bitireceğim bu konuyu. Yılın ilk yarısında fon yatırımcı sayısı yüzde on altı artarak dört virgül üç milyondan beş milyon on beş bine yükseldi. Yine fon büyüklüğü, yani inanılmaz bir artış bu. yüzde altmış dokuz buçuk artarak bir trilyondan üç trilyona ulaştı. Korkunç bir artış. Dediğin gibi bu tarafa ilgi devam ediyor.
Evet.
Cari işlemler dengesi çok yeni geldi. Cuma günü geldi bu veri. Ve bununla birlikte de işte yabancı alımını bağlayalım. Çünkü cari işlemler dengesinde yabancı alımları da inceleniyor. Mayıs'ta cari açık beklenenden az geldi. bir buçuk milyar dolar beklenirken bir nokta iki milyar civarında geldi. E, yıllıklandırılmış cari açıkta otuz milyar doların altına inmiş. iki yıl sonra yirmi beş milyar dolar olmuş.
Evet.
Bunlar güzel veriler. Yine yabancıların olan miktar, ya tahvil tarafına ilgi daha bariz belli oluyor. beş nokta altı milyar dolar portföy yatırımı girmiş ilk beş ayda Türkiye'ye. Ama kırılıma bakarsak aslında hisse senedine sat-, e, satış var beş yüz yirmi dokuz milyon dolar ama tahvil tarafında altı milyar dolar bir alım var. E, bu da nette işte beş nokta altı milyar dolara geliyor portföy girişlerinde. Yabancı da sekiz hafta sonra ilk defa alım tarafına geçti bu arada. Yani seçimlerden sonra çok böyle inanılmaz bir gidiş görmüştük. Fakat Mayıs'ta onun iştahı kesilmişti. Mayıs'tan Temmuz'a kadar iki ay boyunca sattılar ve korkunç bir satış yaptılar. iki milyar dolar civarında. Bu hafta cüzi de olsa yüz elli altı milyon dolar, e, bir giriş var. Bu tarafta ilginin devam etmesini bekler misin yoksa bu çok böyle bir haftalık veriye bakmayalım mı?
Ya bekleniyor tabii ama burada borsa tarafında senin lafını bitirmeye bekledim. Şey artık çok komiğime gidiyor. Bir yabancı gelecek diye <laughs> böyle bir, bir yıldır falan konuşuluyor.
Evet.
Borsa tarafını söylüyorum tabii. Tahvil tarafı dediğin gibi çok iyi, çok iyi.
Var.
Şimdi de şey haberleri çıkmaya başladı. İşte yurt dışı raporlar geliyor. Bu sefer de faizin inmesini bekliyorlar. Hani faiz çok iyi, oradan bir reel getiri var. Faiz düşüşünde, indiriminde borsaya yabancı gelecek diye. Torunlarımız görür herhalde. <laughs>
<laughs> Bakacağız ona. Yani Eylül'den sonra belki faiz indirimleri daha da bariz oldukça.
Konuşulmaya başlandı.
Sonuna bu arada A B D Fed'den bahsedeceğiz.
Evet.
Belki o globaldeki esen güzel rüzgarlar bizi olumlu etkileyebilir. İstersen bir sonraki konumuza geçelim. İhracat iklim endeksi. Ben bu veriyi seviyorum. Yine I S O tarafından P M I gibi bir veri bu.
Bu veriyi zaten sen ve üç kişi falan seviyor.
<laughs> Yine I S O tarafından yayımlanan bir veri bu.
<laughs>
Yani P M I'yi yayımlayan kurum tarafından.
Evet, evet.
Yine elli bir eşik değerimiz var. ellinin altı, hani talepteki zayıflığı, ellinin üstü de talepteki canlılığı gösteriyor. Haziran ayında elli bir virgül altı geldi ihracat iklim endeksi. Aslında ihracatımız iyi gidiyor.
Mayıs'ta elli iki nokta sekizdi. Biraz düşüş var ama ellinin üzerinde olması güzel.
Evet, Mayıs'ta daha iyiydi. Evet, iyi. Mayıs'taki yüksek seyir biraz Avrupa'daki P M I'lerin iyi gelmesinden kaynaklıydı. Haziran'da P M I'ler Avrupa'da biraz terse döndü.
Aynen.
Avrupa bizim hani ihracatın yüzde kırk altısını yaptığımız yer olduğu için o taraftaki her şey bizi çok etkiliyor.
Önemli.
Bu tarafta işte Arap Emirlikleri ve A B D'deki güçlü seyir dikkat çekici. O taraftan çok ciddi siparişler var. E, ihracatımızda da olumlu etkileniyor. Bu anlamda aslında iç talebin işte daraldığı, faizin bu tarafı bozduğu yerde ki kredi kartı harcamalarını falan da bunu görmeye başladık. Aslında ihracatımızın iyi gitmesi bu anlamda çok olumlu, e, yani bu şirketin ayakta kalması adına.
Kredi kartı demişken taksitli bir şey alacaksan al, kaldırılacak gibi.
<laughs> Ben bitirdim hocam.
<laughs> Sen yeni ev dizdin yani.
Ben bitirdim.
<laughs>
Ben çok rahatım yani. Arada ben tam böyle boşluktan yararlanıp her şeyi bitirdim.
Yani böyle çok eleştiri eleştiri yapmak istemiyorum da <laughs> hani İngiltere'yle falan kıyaslanmaya başladık Avrupa'yla. Yüz, yani aldığımız şeyin yüzde ellisini altmışını vergi olarak verdiğimiz için normal yani bu taksitlerin olması deyip bu konuyu geçmek istiyorum.
Evet ya. <laughs> Yine istihdam verisi bu taraf da çok iyi gidiyor. Hatta yani çok iyi, inanılmaz iyi gidiyor. Yani son on iki yılın en iyisi, en iyi verisi geldi. sekiz virgül dörde düştü işsizlik oranı. Tarihi ve, e, sıkı bir istihdam piyasasıyla karşı karşıyayız. Erkeklerde çok daha iyi bir veri var. Yani şu anda hani işsizlik yok gibi bir şey Türkiye'de. Hiç rastladığımız bir şey değil. Genç işsizliği de düşürdük. Ya bu anlamda işte insanların kafasında işte sıkılaşıyoruz, faiz arttırıyoruz. Bir yandan bunun bozulması gerekiyor kaygısı var, anlıyorum. Ama bir yandan da işte artan göç, yine turizm etkisi bu tarafta pandemiden sonra ciddi bir sıkı iş gücü piyasası bize yarattı. Ne diyorsun, var mı buna bir yorumun?
Ya burada işsizlik düşüyor ama işte asgari ücretli çalışan oranı çok yüksek olduğu için ülkede maalesef şartlar çok iyi değil.
Evet, gelir eşitsizliği çok yüksek.
Ee, aynen yani dolayısıyla şimdi çok güzel veri bu arada. Hani sen de bahsettin. Ama bu veriler yani bizim işte o aradığımız ekonomi politikası işsizliği düşürüp işte asgari ücretli çalışan arttırmak mı yoksa o gelir eşitsizliğini kaldırmak mı? Gelir eşitsizliğinin kalkması lazım. Umarım o taraf gelişir yani. Çünkü artık maalesef ekonomik koşullar çok kötü olduğu için herkes çalışmak zorunda. Yani çok basit bakıyorum biraz ama buradan değerlendirmek istiyorum. Dolayısıyla hani işsizliğin düşmesi, artması tabii ki değerli ama burada benim baktığım ve önemsediğim yer gelir adaletsizliğinin azalması. Umarım oralarda adımlar atılır.
Burada muhtemelen yaz aylarında daha da iyi tablolar göreceğiz.
Evet.
Ya bu Mayıs verisi bu arada.
Sezonsal çalışmalar da var.
Ya bu Mayıs verisi. Haziran, Temmuz, Ağustos hizmetler tarafının yoğunlaşması, turizmin devreye girmesi daha da iyi bir seyir bekleyeceğiz ama Eylül'den sonra muhtemelen burada bozulma başlayacaktır.
Hı hı.
Ama yine de çok sıkı olduğunu söylemek lazım.
Herhalde o bozulma başlayınca da faiz indirimleri devreye girecek.
Evet, gündeme gelecek.
Aynen.
Yani orada işte A B D'de olan gibi biz de burada faiz indirimini bekleyeceğiz. H S B C'nin güzel bir telekomünikasyon raporu vardı. Biraz ona değinmek istedik. Turkcell ve Telekom'la ilgili. Yani daha önceden çok sık konuştuğumuz bir sektör.
Senin iki bin yirmi dört favori sektöründe tweet'in var.
Evet, favori sektörümde, evet. E, Ekim'de yazmıştı, evet, savunmayla beraber.
Savunmayla beraber.
Savunma o kadar şey yapmadı ama <laughs> burada hala telekom sektöründe bir beklenti var.
Çeşitlendirmenin önemi. <laughs>
Ki çok iyi fiyatlandı. Yani yılbaşından beri yüzde yüzün üstünde hem Türk Telekom'un hem Turkcell'in getirileri.
Müthiş.
Buna rağmen fiyatları revize ettiler. Türk Telekom'da beklenti bir tık daha düşük. Tut tavsiyesi verdiler. E burada işte daha düşük marjı olması, yine temettü dağıtmaması, işte bu sabit imtiyaz, iki bin yirmi altıdaki sabit imtiyaz yenilenme ve fiber yatırımları çok yoğun biliyorsun Telekom'un.
Evet.
Orada biraz daha temkinler ama Turkcell tarafında güçlü fiyatlama gücüyle daha iyi beklentileri. Sen beğeniyorsun, seviyorsun bu sektörü.
Evet, ya telekom sektöründe ben raporu okudum. E, Twitter'da det- detaylı paylaşmıştım. Türk Telekom tarafını aslında tutuyorlar ama işte yukarı yönlü çok fazla şey var. Yani yukarı yönlü potansiyel var.
Potansiyel var.
E, şöyle ya raporda bahsettikleri, bunu ben söylemiyorum tabii. İşte imtiyazın uzama ihtimali, yatırımların uzama ihtimali gibi gibi. O yüzden tut tavsiyesi de aslında şey, bence ileride revize edilebilir gibi görüyorum.
Hı hı.
Turkcell tarafında ise yani bu sektörü rakip çarpanlara göre değerlendiriyorlar. F D F A V Ö K'e göre hatta ucuz kalıyor. Yani normalde işte bankaları konuşuyoruz. Hatta sen Bank of America'ya baktın mı diyordun. Hani iki piyasa değeri, defter değeri. E, burada hani genelde bizim piyasamızda yurt dışı çarpanlara göre işte demir çelik sektörü de buna örnekti geçmişte. Yurt dışı çarpanlara göre hep yukarıda fiyatlanıyor ama burada telekom tarafında yurt dışı çarpanlarda da ucuzluk var. Onun dışında yani Peter Lynch kitaplarında yazar aslında çevrenizden gördüğünüz şeyler yüzde yüzün üzerinde fiyat geçişleri var hala. Yani raporda bahsediyor. Türk Telekom yönetim tarafından açıklanan Temmuz ayında bir fiyat geçişi yapılmış zam. Turkcell tarafında da dördüncü çeyrekte planlanıyor. E burada zaten sektörde iki üç tane çok büyük firma olduğu için aslında bunlar da bir rekabet ortamını oluşturuyor piyasayı.
Hı hı.
Piyasayı belirliyorlar aslında. Dolayısıyla birbirlerini takip ediyorlar. Enflasyon düşecek yani. Hani istediğimiz kadar düşmese bile, çok hoşa gidilmese bile yani başladı ve hani ya işte o TÜİK rakamı, işte İTO verisi falan polemikleri var ama bir yerde bir düşeceği kesin artık biraz da olsa.
Ki zaten başladı da yani.
Ben yani dördüncü çeyrek, üçüncü çeyrekte o düşmeler başladığında buradaki fiyat geçişleriyle beraber o makasın çok açılacağını düşünüyorum. O yüzden beğendiğim sektörlerden biri.
Yani şeyden de ziyade, yani rakamlara yansımasından da ziyade yani bir kere yaşadığımız hayatı biliyoruz.
O açıdan hani işte ben işte Türkiye'ye kesin dönüş yaptım, işte internet falan bağlattım. Hani canım sıkıldı yani bir şeyle bir Amsterdam'daki fiyatlarla kıyasladım bu arada hani.
Şöyle bir de e, dolar, yani biliyorsun döviz tarafın, ya yatırım harcamaları çok yüksek olan bir sektör. İşte dövizin sabit kalması da o hedge e, maliyetlerini etkiliyor.
Çok olumlu.
Yani şu an e, rüzgar, yani hani faiz artışlarında sigorta sektörü konuşuluyor ya, aslında tam e, net olması açısından e, tam tersi de Türk Telekom, e, yani telekom sektörü bu hem faiz indirimi, enflasyonun biraz düşmesi, fiyat geçişlerinin şirketler tarafından yapılması çok çok iyi.
Tam arkasında.
Ama tabii şuna düşmek lazım. Biz burada şirketleri konuşuyoruz. Mevcut fiyatları konuşmuyoruz. Günün sonunda yıl, yılbaşından itibaren yüzde yüz yapan şirketler. Burada kar almak isteyen olabilir. Fonlar satış gerçekleştirebilir. Turkcell ben paylaştım, görmüşsündür. İşte getiride en iyi getiriyi sağlayan fonların on üç tanesinde Turkcell var.
Hepsinde var neredeyse.
Yani neredeyse hepsinde var ve hepsinde ilk üç pozisyonda.
Hı hı.
E, fonların tabii ki alması önemli ama bu fonlar çıkış yaptığında da olumsuz etkilenecek. O yüzden hani biz burada fiyat konuşmuyoruz. Sektörün ve şirketin potansiyelinden bahsediyoruz.
O fonlar da o malı yabancılardan almıştı zaten.
Evet, evet, evet.
Hatırlıyorsan inanılmaz bir yabancı satışı ve yerli fonların karşılaması olmuştu. E bakalım bundan sonra ne olacak? A B D enflasyon verisi çok önemliydi ve beklentinin oldukça altında. İlk defa yıllar sonra, yani Mart iki bin yirmi birden beri negatif bir aylık enflasyon geldi.
Sonunda ya.
E, sonunda ve işte hemen, e, swaplarda Eylül ayındaki faiz indirim beklentisi yani çok yü-, yükseldi. yüzde doksan iki beklenti var Eylül ayında faiz indirimine yönelik. Ve esas bundan da belki önemlisi istihdam piyasasındaki bozulma. yüzde dört virgül bire yükseldi işsizlik. Biraz hani işte Powell ve Fed'in aslında yapmak istediği ve getirmek istedikleri yere doğru gidiyoruz. Hala yüzde iki hedefine uzağız ama yıllık enflasyon yüzde üçe indi. üç bir olması bekleniyordu. Yani bu çok önemli bir veri çünkü bu veri E C B'nin de elini kolaylaştıracak bir veri. Çünkü biliyorsun Avrupa Merkez Bankası erken başladı faiz indirimlerine ve burada hep bir kaygı vardı.
Evet.
Yani Fed indirmiyor, işte E C B indiriyor falan. Hani burada bir aradaki enflasyon farkı falan ciddi bir kaygı vardı. Ama artık Fed de bu yola girecekse Avrupa'da gevşemeye belki biraz daha hızlanabilir. Globalde esen bu güzel rüzgarlar hakkında ne düş-, düşünüyorsun abi?
Önemli. <laughs> Şey var ya, önemli.
<laughs> Önemli.
<laughs> Ee, aynen.
Not alıyorum. <laughs>
Ben hemen veri gelince Bitcoin'e falan da baktım. Orada bir tepki oldu. Ee, dediğin gibi şey, yani E C B tarafı erken başladı ama Fed burada biraz daha katı biliyorsun. E, dördüncü çeyrek hem globalde hem kendi ülkemizde e, herhalde böyle bir faiz indirimlerinin artık olacağı e, güzel piyasalara diyorum. E, inşallah herkesin beklediği böyle genelde şey oluyor ya, bir düzeltme yapılıp sonra devam ediyor. Şu an özellikle yılın ikinci yarısında, hatta dördüncü çeyrekte çok çok olumlu haberler okuyorum, dinliyorum, görüyorum. Umarım beklenildiği gibi olur. Ama önemli, hem bizim ihracatçı şirketlerimiz için, sanayi özellikle çok çok önemli. Onlar biraz dolar kuru artmıyor diye sistemde bulunsalar da güzel veriler geliyor yani onlar için de.
Kesinlikle. Havacılık verileri, hızlıca onları bir toparlayalım.
Son aynen oraya girelim. T A V tarafı iyi geliyor.
Hı hı.
Zaten T A V aylık yatırım bir bülteni paylaşıyor. Orada özellikle işte Almatı tarafının faaliyete başlaması, Antalya tarafını takip ediyorsun sen de. Çok çok iyi turizm.
Çok.
Yani bizim okuduğumuz haberler işte Bodrum'da boşluklar var.
Kötü ama Antalya çok iyi.
Evet, yani kötü haberler de okuyoruz. İşte Çeşme, Alaçatı'da boşluklar var ama Antalya tarafında öyle bir şey yok. Hatta Rusya'dan olan kaybı da başka milletlerle kompanse ediyorlar. T A V tarafında o veriler çok güzel gelmeye devam ediyor. Çelebi var biliyorsun, o verileri açıklamıyor zaten. O yüzden biz hani hep konuştuğumuz Türk Hava Yolları ve Pegasus'ta devam edelim. Pegasus tarafı benim beklediğimden çok iyi gidiyor. Yani doluluk oranları çok çok iyi. İşte dış hatta dört puanlık bir artış var dolulukta. Yolcu sayısında da yüzde onluk bir artış var, yüzde on ikilik. Yine iç hat yüzde yirmi birlik yolcu sayısı artışı var. sekiz puanlık doluluk artışı var. Yani tek tek böyle özetlemeyelim ama ikinci çeyrekleri kıyasladığımızda da çok çok iyi veriler var. O yüzden Pegasus tarafında veriler iyi. Türk Hava Yolları'nda ben veriler biraz kötü dedim. Biraz hani böyle sistem de edildi. Ya veriler kötü değil ama Pegasus kadar iyi değil. Yani iki tane şirket var elimizde.
Hı hı hı.
Tabii ki bu iki şirket çok farklı. Biri low cost, diğeri daha işte dünyada ilk üç havacılık şirketlerinden biri, bayrak taşıyıcı.
Bayrak taşıyıcı.
Yani farklı pazarlar, farklı müşteri kitlesi ama günün sonunda geçtiğimiz yıl veriye göre, geçtiğimiz biliyorsun rekor bir yıldı.
Hı hı.
Türk Hava Yolları biraz daha yatay gidiyor. Nötr. Küçülme yok ama Pegasus'la kıyasladığımızda kargo dışında iyi veriler gelmiyor deyip sana pas atayım.
Yani ekleyeceğim bir şey yok. Bu tarafta bu arada olumlu fiyatlama da bence bir tık başladı. Son on gündür falan buradaki fiyatlama biraz bana gözüme iyi geliyor. Özellikle Pegasus tarafında rapor da çıktı. Hangi kurum hatırlamıyorum ama bir güzel bir rapor da çıktı.
Tera.
Tera mıydı? Ya bu tarafta bir ya Pegasus'ta bir ilgi var. Dönem de onların dönemi artık. Maliyetler de çok böyle ciddi artmıyor. Zaten hedge'li birçoğu. Ama hani jet yakıtlarına böyle haftalık bakıyorum. Çok böyle bariz bir artış yok. Daha stabil bir maliyet kalemi var Pegasus'un. O açıdan bence gayet önleri açık. Yani çok öyle aşırı da bir pahalılık falan yok burada. Sadece hep aynı şeyi konuştuk. Ya kampanya ile indirimle marjlar illaki daralıyor. Geçen seneki ve iki bin yirmi ikideki marjları bir daha görmemiz çok zor burada. Ağzına sağlık abi.
Senin de teşekkür ederiz. Geçen yayında pro abonelik vermiştik biliyorsun yorum atanlardan beş kişiye.
Hı hı.
Bu videonun altında bulabilirsiniz. Zaten yorum attığınız videonun da yorumlarına cevap yazıyoruz ama çok gözükmüyor. Yani kimi kazandığı da belli olmuyor. O yüzden bu videonun da açıklama kısmına bakabilirsiniz. İsminiz varsa şimdiden tebrikler. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.